Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrar beraberiz. Ee, yeni bir içerikle, yeni bir video ile birlikte. Gördüğünüz gibi akvaryumun son durumu. Bugün e, bir su değişimi yapacağız. E, akvaryumun son durumunu ve lotuslarımı merak eden hobici dostlarımız oldu. Özellikle onu, e, lotus bitkimi yakından çekim yapıp e, sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi akvaryumun gelişimi gayet iyi. E, yaklaşık su değişimini bundan bir sekiz on gün önce yapmıştım. Yani bayram öncesinde yapmıştım. E, şimdi yeniden bir su değişimi yapacağım. Akvaryumumuza taze su ekleyeceğim. Şimdi şu ışıklandırma ile ilgili de bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. E, şimdi bu geldiğinde bana, geldiğinden beri daha doğrusu ben hiçbir değişiklik yapmadım. Arıza yapmıştı, arızalanmıştı. Sadece onarım yaptım. E, beyaz ledlerinde sıkıntılar vardı. Onları değişmiştim. Şimdi dün bu akvaryumun bu ışıklandırmasını masaya yatırdım. E, şöyle bir renklendirmesine baktım. E, bana gönderen arkadaş bunu yaparken Deep Red ve e, Royal Blue'yu çok fazla kullanmış. Yani bana öyle geldi. Ben de e, birkaçını çıkarıp on bin K e, beyaz led ve Full Spectrum led ile değişim yaptım. dört beş tane Full Spectrum taktım arkadaşlar. E, bir üç dört tane de on bin K beyaz ışık ekledim. Bunu da ara detay olarak sizlerle paylaşmış olayım. Ay-, e, akvaryumda tabii ki hani beyaz eklediğim için biraz daha bir aydınlanma oldu. E, bitkiler için tabii daha faydalı olacaktır. Gördüğünüz gibi şurada şu kısımda zeytinimiz var. E, balıklarımız zeytin bitkimizi bir kök bitkimizi yukarı kadar çıkarmışlar. Bebek balıklarımız var arkadaşlar. E, onların da son durumunu paylaşacağım sizinle. İsterseniz onları bir göstereyim size. Daha sonrasında su değişimimize başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gelişimleri gayet iyi. Burada şu an altlarda da mosların altında da balıklar var. E, görünmüyor fakat e, nereden baksanız bir yirmi yirminin üzerinde balık var arkadaşlar burada. Bebek balığımız mevcut. Yavaş yavaş bunlar da gelişiyorlar. E, bir ayı geçince onları da ana tanka yavaş yavaş atacağım arkadaşlar.
Şimdi ben öncelikle ışıklandırmayı biraz geriye doğru almak istiyorum arkadaşlar. E, çünkü lotusu merak eden dostlarımız var. Onlar da çok güzel oldular. Gelişimleri harika oldu. Şöyle gösterebilirim. Şimdi şu ışıklandırmayı biraz geri çekip hemen devam edelim. Evet, ışıklandırmayı geriye çektim. Geriye doğru aldım. Buradan da akvaryumun görüntüsü harika arkadaşlar. Bilmiyorum ekranda ne kadar güzel çıkıyor ya da ne kadar ekrana yansıyor bilemiyorum ama gördüğünüz gibi lotuslarım arkadaşlar üst kısma kadar, e, su yüzeyine kadar kol attı. Yani yaprak attı. Şurada da yeni atan bir yaprağımız var. O da yarına artık buradaki yapraklar gibi olacaktır. Şöyle de göstermek istiyorum. Gerçekten lotuslarımız çok güzel oldu bakın. Şöyle de daha iyi görebilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş e, su değişimine başlayayım arkadaşlar. Camlarda biraz yosun temizliği yapacağım. Şimdi bu akvaryumu e, önceki videoda da bahsetmiştim. üç günde bir, e, üçte bir su değişimi yapıyorum. Tabi diyatoma e, bulaşmamak için. Çünkü ilk kurulumlarda su değişim süresinin üç gün üzerine çıktığınızda en az bir ay, bir buçuk ay süre içinde diatomla karşılaşabiliyorsunuz. Ben bunda üçte bir oranında üç günde bir su değişimi yaptım. Diatomla karşılaşmadım arkadaşlar. Gayet de güzel akvaryum adapte oldu. Bakın. Akvaryum oturdu arkadaşlar. Bitkiler de adapte oldu. Şimdi bir de yeşil su üretimini soran arkadaşlarımız var. Onunla da ilgili kısa bir video çekeceğim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda ona da yer vereceğim. Onu da sizlere göstereceğim. Çok basit. Onu da sizinle paylaşacağım. Şimdi ben şöyle tripodumu sabitledim arkadaşlar. Şöyle elimde bir sünger var. Bununla ufak bir yosun temizliği yapacağım. Camlardaki yosunları temizlemeye çalışacağım. Şöyle. Çok da uğraşmayacağım arkadaşlar. Çünkü aşırı derecede bir yosun yok akvaryumda. Şimdi yeşil su üretiminden bahsetmiştik arkadaşlar. Soran arkadaşlarımız var. Onunla ilgili güzel bir video çekeceğim. Hatta hala şu ramşonlarla ilgili bakın güzel bir video çekecektik arkadaşlar.
Zamanımız olmadığı için onu da çekemedik. Onu da bir ara çekip sizlerle paylaşacağım inşallah. Bitkilerin kökleri e, tabana tutundu arkadaşlar. Ama arada bir şöyle çıkanlar oluyor. O da normaldir. Gördüğünüz gibi Reina Mini. Bayağı da uzadılar. Onu da şuraya hemen dikim yapayım. Şöyle de size göstermek istiyorum arkadaşlar. Ne yaptığımı siz de görün. Şöyle camları hafifçe sünger yardımıyla, aslında bulaşık süngerinin şu arka taraflarıyla daha güzel çıkıyor arkadaşlar yosunlar camdan. Ama şu an elimde olmadığı için ben bu şekilde normal bir süngerle yapacağım. Bu arada moslarım bayağı gelişti arkadaşlar. E, kamerada çok sanırım görünmüyor ama bakın. Hemen şu yandan e, bir bakayım. Almadığım yosun kalmış mı? Evet, biraz bir yerde var. Onları da alayım hemen. Cam temizliğimiz bu kadar olsun. Çünkü bitkileri de çok oynatmak istemiyorum yeniden. Evet, şurada yapraklarında yosun olan limonlarım var. Onları çıkaracağım arkadaşlar. Evet, şu lotusu, lotus soğanını size göstermek istiyorum yakından. Bakın. Lotus şöyle bitki arkadaşlar. Soğandan çoğalıyor. Bir soğandan sürekli kök verir arkadaşlar. Siz o kökleri ayırıp akvaryuma dikersiniz. Ama tabi dikmemeniz benim tavsiyem. Çünkü çok aşırı derecede kök salıyor bu bitki.
Bu da yakın zamanda kol atıp su yüzeyine kadar bunlar gibi çıkacaktır. Evet, size bahsettiğim Angustifolia rubra bitkimiz arkadaşlar. Diğer akvaryumda gayet güzel oldu, adapte oldu. Şimdi bunları yavaş yavaş dikimini yapacağım buraya. Gördüğünüz gibi çok güzel bir bitki arkadaşlar aslında. Arkadaşlar, e, Angustifolia rubraları ben iki tarafa da dikimini yaptım. Şöyle göstereyim. Şimdi yavaş yavaş biraz su alacağım. Şöyle bir su çekim pompam var arkadaşlar. Bunu yaklaşık bir yedi sekiz senedir kullanıyorum. Bununla biraz su alacağım. üçte bir oranında. Taze su ekleyeceğim. Şimdi, e, çok dipten de çekmek istemiyorum. Çünkü aralarda bebek balıklarım var. E, şöyle. Hatta biraz kamerayı aşağı doğru çevireyim. Şöyle üstten üstten biraz almayı düşünüyorum. Çünkü bebek balıklar var dediğim gibi. Onları yanlışlıkla çekmek istemiyorum. Şöyle biraz su alacağım. Yaprak kalıntılarını alıyorum. Evet, bebek balıklarımız ortaya çıktı. Şunları hemen ben bir kurtarayım arkadaşlar. Hemen şuradalar. Görebilecek misiniz bilmiyorum. İki tane. O kadar hızlı yüzüyorlar ki arkadaşlar. Evet, bir tanesini kurtardım. Şunu ben hemen fanusa atıp geleyim arkadaşlar. Evet, diğeri de burada. Onu da alabilirsem harika olacak. Evet, onu da aldım. Evet, iki tane daha balık kurtardık arkadaşlar. Bebek balık. Şu an bakıyorum. Evet, şurada bir tane daha var ama alabilir miyim bilmiyorum. Ben hemen su almaya devam ediyorum arkadaşlar. Bebek balık görürsek devamında onu da, onları da kurtarırız.
Bir tane daha çıktı. Ben bu gidişle su değişimi yapamayacağım arkadaşlar. Şurada bir tane daha balığımız var. Alabilirsek inşallah. Arka taraflara saklanıyorlar arkadaşlar. O kadar çoklar ki şu an hiçbir tanesi görünmüyor. Ancak ön tarafa geldikleri zaman görebiliyoruz. Çünkü dişi balıklarımın hepsi hamile. Bu akvaryumdan aldığım suyu da arkadaşlar balkondaki bitkilere döküyorum. Bitkileri suluyorum bu suyla. Çok iyi geliyor gerçekten. Çünkü gübre kullanıyorum akvaryumda. O gübre bal-, e, bitkilere çok iyi geliyor. Arkadaşlar bebek balık toplamaktan su değişimi yapamadım. Tabii ki tamamını toplayamadım. Bitkilerin aralarında yüzüp duruyorlar. Aslında bu balıkların olayını da anlayam-, anlamış değilim. Çünkü Japon balıkları özellikle bu yavru balıkları anında yiyorlardı arkadaşlar. Bunlar yan yana yüzebiliyorlar. Japon balıkları kesinlikle yemiyor yavru balıkları. Nedenini anlayamadım. Lepistesler de yemiyor arkadaşlar. İşin ilginç yanı. Bir kova daha su alacağım arkadaşlar. Daha sonrasında beş litrelik, e, bir ya da iki tane kaba daha su alacağım. Onu da yeşil su üretmek için alacağım. Bu hafta filtre temizliği yapmayacağım arkadaşlar. Filtrenin debisi şu an gayet iyi görünüyor. Ee, diğer filtreyi de kapatmıştım. Onu da birazdan açacağım. Su doldur-, doldurduktan sonra. Filtre temizliğini de bir dahaki su değişiminde, yani bir hafta sonra yaparız. Şöyle beş litrelik su şişesi var arkadaşlar. Buna suyu doldurup balkonda güneşte bekleteceğim. Yeşil su üretimi için. Hemen bunu da doldurayım. Daha sonrasında devam edelim. Evet, akvaryumdan beş litre suyumu aldım arkadaşlar. Şimdi bunu balkona diğer yeşil su şişelerimin yanına bırakacağım. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazır video çekiyorken hemen kısa da olsa göstereceğim. Evet, yeni doldurduğum su, su şişesini de buraya bıraktım. Güneşin önüne. Gördüğünüz gibi yeşil sularım burada üretiliyor arkadaşlar. Güneşin altında. Evet, yeşil su şişelerimi de çok kısa da olsa sizlere e, paylaştım arkadaşlar. Sizlere gösterdim. Şimdi e, dişi lepisteslerimi size paylaşmak istiyorum. Görebilir misiniz bilmiyorum ama az önce de bahsetmiştim. Tamamının karnı dolu.
Şöyle biraz sabitleyeyim. Sanırım kameraya da çıkıyor şu an. Aralarda karınları patlayacak gibi olanlar var arkadaşlar. Onlar da doğumu çok yakın. İnşallah o bebekleri de kurtarırız. Şimdi ben e, on dokuz litre damacanada dinlendirdiğim sulardan akvaryuma takviye yapacağım. Gördüğünüz gibi suyu tahminim üçte birinden biraz fazla su aldım. Yarısına kadar neredeyse indik akvaryumun, akvaryumun arkadaşlar, bakın. Şimdi suyumuzu dolduralım arkadaşlar. Daha sonrasında filtremizi çalıştıralım. Filtrelerimizi çalıştıralım ve biraz düzeltelim. Biraz eğilmiş filtrelerimiz. Daha sonrasında da devam edelim. Evet arkadaşlar, su değişimini büyük bir <laughs> gayretle bitirdim. Sonunda büyük bir uğraşla altmış litre toplamda su değiştirdim. iki yüz litre akvaryum. Şimdi filtreden biraz e, oksijeni açtım. Şöyle güzel bir görsellik olması açısından. Bitkilerde e, yaklaşık bir bir iki saate su değişimine tepki gösterecektir. Özellikle lotus. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, su değişimini bitirdik. Bebek balıklarımızı kurtardık. Bugün nereden baksanız bir sekiz on tane daha bebek balık topladım arkadaşlar. Her gün bir sekiz on tane balık topluyorum akvaryumdan. Onlarla ilgili de e, bir yavru akvaryumu yapacağım arkadaşlar. Elimde Najas Lepistes otu var. E, onunla boş bir akvaryumu dolduracağım. E, Najas bitkisiyle. Bir tane de ufak boy filtrem var elimde. Onu da ona monteleyeceğim. Onun da çekimini yapıp sizinle paylaşacağım arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Video biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Zamanınızı çaldım biraz. Ee, ama umarım inşallah umuyorum ki sevdiğiniz, beğendiğiniz bir video olmuştur. Güzel bir içerik olmuştur. Lotuslarımı tekrar size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu an su değişiminden dolayı yaprakları biraz ters döndü ama bir iki saate düzelecektir. Gördüğünüz gibi harika oldular gerçekten. Merak eden arkadaşlara umarım güzel bir içerik olmuştur diye düşünüyorum. Yavaş yavaş videoyu kapatayım arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için, kanalımı takipte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı, iyi, mutlu hobiler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi hobiler.